Arkadaşlar, bugün Brawl Stars uzun zamandır çekmiyordum. Bayağı bir zamandır. Daha oyuna Mina biri eklendi. Ben Brawl Stars'ı çekmiyorum. Subway Surf geldi. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ama azıcık çok olabilirsiniz. Ve ben bu kostümü çıkardım.
Try some snake oil extract.
Şunu da çıkardım.
Let's get snapping.
Bunu da. Bir de bunu çıkardım.
This one's going in the gallery.
Arkadaşlar, bu değil de bunun bir tık şeyini göstereyim. Hayır, bir tık demeyelim de şöyle bir şey. Nerede ya artık Poco en sevdiğim karakterler arkadaşlar bu arada.
Stay tuned next time. The street's my stage.
Bak, böyle bir şey çıkardım. Arkadaşlar. Nasıl kostüm? Şimdi arkadaşlar, biz size yeni modlarla oynamaya başlayalım. Şuradaki aynayı oynayalım. Bunda ne yap? Bu ayna neden ismi derseniz, minalar gözüküyor neden derseniz. Yani bir sürü hepimiz mina oluyoruz. Bak, burada da var bir. Bakın arkadaşlar, hepimiz minayız.
You step, I stomp. Só mais uma roda.
Tam da adamın yanında doğmuşum ya.
Bora ver quem cai primeiro.
Kalkanım var ya adam. Oğlum ya.
That all you got?
Ben Mina'yla kötü oynuyorum.
<laughs> Thought you were serious.
Neyse, yük topla, yük yük. Yükten başka bir şey yapma. Oğlum ya, adam direkt bana dalıyor. Oğlum ya, adam direkt bana dalıyor. Kaç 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 kaç. Böyle de kaçılabiliyor. Ben sana uğraşmayacağım.
That all you got?
Oğlum ya. Sen hani ben.
Thought you were serious.
Ya bir iki kişi bile öldüremedim ki şu adamları. Oğlum arkadaşlar, ben az önce oradaki adamı nasıl öldürdüm?
Respeito é pra quem tem. É nós que tá.
Maç bayağı kısa sürdü. Bu arada arkadaşlar, toplayarak bir tane şey reyne gelerek Rekorluyu 340 alabiliyoruz.
Hit me with that beat drop. Hate is hate. Skate is skate.
Ben de bitirmek üzereyim zaten. Şeyi 167'den 200'e gelince ve ondan sonra o kaçtı, yaklaştım şimdi. Arkadaşlar, bayağı bir yaklaştım. Çok önde. Önlerde olmalı hazırlıklı. Arkadaşlar, güncellemenin bitmesine 9 gün kalmış. 9 günde bence alamayız ya. Şekoli'yi.
Neyse arkadaşlar, diğer moda geçelim. Burada kutu açıyorsun, Mina kutusu. Ben oyunu ne zamandır beri oynamadım. Video çekmedim. Yeni şeyler bile geldi. Arkadaşlar, Hamza çekti ama ben çekmedim. Bak şimdi. Arkadaşlar, böyle kostümler geldi işte, biz aşamalı mı oynasak? Şey oynayalım bence. Ne diyelim? Temizlik oynayalım. Altın yağıyor.
Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar, siz bayağı bir kasmışsınız. Arkadaşlar, bu arada Among Us videosu, normal Among Us gelmeyecek arkadaşlar. Neden diyorsunuz? Çünkü artık süper sus. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yani çok mu?
Don't do that. First takedown. I was lagging. Double takedown. Let's go.
Çok mu komik? Çok komik. Sanki. Sinir oldum ya. Bak, bak, bak. Senin yüzünden maçı oynayamıyorum ki. Kesin bunu adamın bir görevi var.
For real? Four takedowns left.
Aga ya. Şuna bir vuracaksın ya. Sinir sokuyor. Adam kesin bilerek yapıyor var ya. Adam mutasyona uğramış. Adam mutasyonlu. Adam cidden mutasyonlu. Onun yüzüne yenileceğiz şimdi.
Takedown left.
Onun yüzüne yeniliyoruz. Ne kadar? Ne kadar cahil. Ne kadar cahil bir adam ya.
For real? Oh, you're so lucky.
Al şu adam yüzüne yenildik ya. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, videoya like ve abone olmayı unutmayın.
Let's go.
O zamanlarda ben shorts videosu atıyorum. Bu arada arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Shorts videomda.
Let's go.
Oradaki adam da aşamalı olsaydı kesin şikayet ederdim.
First takedown. Oh, you're so lucky.
Biz daha iyi.
Let's go.
Bir de Frank Byron grafiti alıp grafiti.
Double takedown! For real? Four takedowns left.
Çok iyi kaçıyor. İyi kaçıyor. Bayağı bir iyi kaçıyor.
Oh, I was lagging.
Ama biz en azından daha
One takedown left.
Zafere bir puan kaldı. İşte işte her şey yapalım mı? He, o zaman belki 29 gücü 28 gücü kasma kasma gel. Arkadaşlar, başka bir moda mı girsek ya? Basket savaşına girek. Ona da bu sefer çizici Poco'yla oynayacağım. Arkadaşlar, oyuna Trump
Run, brawl, explode. #LifeGoals.
Bilmiyorum. Bu kostümü bir aldım ya, ben ne zamandır video çekmiyorum.
Color bomb, baby. Paint the town with sound.
Yani bir ay oldu mu bilmiyorum da yorumlara yazarsınız. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz videoya geçelim.
Art meets energy.
He, 2 2 1.
Hands
Ben de biraz Hoppa. Hoppa. Bu eskiden de var. Arkadaşlar da. Oyundan kaldırılmış
Time to paint the town with sound.
Arkadaşlar şu anda İyi kaç. Bir dakika AFK kaldım. İnşallah bana kızmazlar.
Go!
Adamlar ben yokken bile gol atabilir. İlla ki benim olmam gerek. Arkadaşlar. Uy, şöyle de iyi. Şey yaptı.
No time for wannabes.
Gol mü attık? Hayır, hayır. Sefer atalım. Atamıyoruz ki. Basket atamıyorum. Adamlar Adamlar puan aldı, biz alamıyoruz.
Art meets energy. Chaos.
Check this out.
Shelly Hyper şarjıydı. Yani iyi.
Time to drop some noise.
Gel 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 gel. İyi yaptık be. Dynamite hareket etsene. Benim canımı da.
Stay tuned next time.
Shelly gel. Arkadaşlar gol attık. İyi bir gol. 21 kaldı. Yeniden bunları 21 daha alt edebilirsek. Doktor kesin birisinin canını bitirdi.
Enemy incoming.
Ben neden Shelly'ye vuruyorum? Attık mı golü, maç bitti. Havada bitti.
Oh my musical.
Arkadaşlar. Ben de tam oraya 40 rice, ben 30 rice almışım.
Time for some color and chaos.
Ödül alıyoruz. Başka değil kutusunu almışım. Arkadaşlar ne seçecek bu sefer? Ne seçecek? O zaman seçecek mi? Ben Sprout oynuyorum. Sprout iyidir kulemizi korumak. Yani kulemizi korumak için. İyi. Kasamızı korumak için Sprout'un ultisi bayağı iyidir arkadaşlar. O kadar değişmiş.
I like trees. Task completed.
Oğlum Bibi beni kesin. Ben kimi geri bekliyorum? Bir de yanımda karşımda vuramıyorum. Ya oradan da vuramıyorum.
Flower.
Şimdi ne oldu? Artık bir süreliğine bize sataşamıyor. Ya da azıcık.
Nature.
Adam milyon. Şimdi birisi
Returning to
Atlas diye birisi var.
Nature.
Oo. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gelmeyin hemen ya. Gelmeyin. Kendi orada pusu koruyor. Vursana ya. Ya vuramayayım sen. Heh.
Hello. Job done. Have a nice day.
Haydi ben bu sefer kasanın önüne açıyorum.
I like
Arkadaşlar beni çağırıyorlar. Tabii ki ben varım. Gel. Heh. Artık şimdi
Hello.
geliyorlar. Buraya da mı girdi?
To returning to job.
Bu vur. Zaten Poco'yu aldılar.
Nature.
Arkadaşlar. Arkadaşlar galiba yeniliyoruz mu yenilmiyoruz. Tamam.
Nature.
Ha, önünüzü kapatmamız iyi oldu size. Evet be. Kenji sen orada git. Sen Colt'la bir savaş. Neyse ben buradan geliyorum. Zaten şey yapmışlar. Bunun arkadaşlar maçı biz kazandık. Kaç seviye atlamışız?
Super 2.
200. Bunu da açabiliyoruz mu şimdi?
Every wall's a canvas.
Açacağız.
Every battle a beat.
Diğer aşamalarına geçiyoruz arkadaşlar. Evet.
Epic.
Destansı arkadaşlar. 200. Ne yaptım? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala like ve abone atmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın.